Şok Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Fenerbahçe, konuk olduğu Gençlerbirliği'ni üç bir yendi. elli birinci dakikadaki Fenerbahçe atağında Brown, Nene'nin pasıyla ceza sahası çizgisinin sol tarafında topla buluştu. Kalenin çaprazındaki Brown'un uzak direğe doğru çektiği şutta meşin yuvarlak, az farkla dışarı gitti. elli yedinci dakikada Gençlerbirliği'nden Oğulcan Ülgün, sol kanattan ceza sahasına girdi. G O U T A S I N önüne düştü. Oğulcan'ın önünü boşaltıp çektiği şutta yakın direğe doğru giden top, yan ağlara çarptı. altmış dördüncü dakikada Gençlerbirliği'nin golü geldi. Sağ taraftan kullanılan köşe atışına iyi yükselen Delison'un kafa vuruşu, kaleci Livakovic'in döndü. Altı pastaki Goutas, önüne düşen topu diziyle ağlara gönderdi, bir ila üç. Fenerbahçe, sahadan üç ila bir galip ayrıldı. Stat, Eryaman, hakemler, Çağdaş Altay, Bahtiyar Birinci, Hakan Yemişken. Gençler Birliği, Gökhan Akkan, Pereira, Delison, Goutas, Hanusek, D K. yetmiş Niang, Zuzek, D K. seksen sekiz Sinan Osmanoğlu, Kiyabu, D K. elli yedi Abdurrahim Dursun, Traore, Göktan Gürpüz, D K. seksen sekiz Samet Onur, Metehan Mimaroğlu, D K. kırk altı Oğulcan Ülgün, Koita. Fenerbahçe, Ivakovic, Oğuz Aydın, D K. altmış sekiz Mert Müldür, Skriniar, Çağlar Söyüncü, Brown, D K. elli sekiz Oosterwolde, Alvarez, Fırd, D K. elli yedi İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, D K. seksen iki Cengiz Ünder, Talisca, D K. altmış sekiz S Z Y Manski, Nene, En-Nesyri. Goller, D K. on dört Pereira, kendi kalesine, D K. otuz beş ve kırk En-Nesyri, Fenerbahçe, D K. altmış dört Goutas, Gençler Birliği, Sarı Kart, D K. altmış Zuzek, Gençler Birliği.